Bazı olaylar travma mı artık yaptı. Mesela bildiğim soruyu cevaplayamazdım. Lan bilen biri vardır, sana ne gerek var ki? Ya da işte yemek yerken askerde aç kaldım abi. <laughs> 19 gün askerlik yaptım, aç kaldım ya utancımdan. Halbuki parasını ödemişim, verin kardeş. <laughs> Yani biraz mahcubiyet kısmı şeydi ya. Herhalde gensel hafıza. Babam da öyleydi. Yani çekiniriz biraz. Ya, fotoğraf çektiren insana da diyorum ya Allah razı olsun <laughs> diyorum ya. Hani çok sağ ol. Bu mahcubiyet biraz şey gensel hafıza ya. Babadan galiba. Annem öyle değil. Babam biraz şeydir, çekinir. Onda bana en büyük mirası galiba. Ya bir kafe kalabalıksa önünden geçemem. Ya da işte toplu taşımadaysam abi şurada inebilir miyim diyemem. Birinin demesi lazım. Derslere girmiştim Yılmaz hocalarla. Hani işte sesi güzel olan var mı diyor. Söylerim. Ya da işte enstrüman çalmayı bilen var mı? Yani utandım herhalde. Ya ne olacak ki elimi kaldırsam kesecek mi? Ya da işte hayır sen ne yapacaksın falan mı diyecek? Ya da öyle dese ne olacak? Yanlış yerlerde belki de susuyorum. Ben iyiyim ya. O kafenin önünden geçmeyeyim yine. Ne olacak? Arka sokağa dolanayım. İnsanları rahatsız edeceğimi mi düşünüyor artık? Benim kendimin mi rahatsız olacağını düşünüyor? Orasını bilmiyorum.